Merhaba, sizleri bir tel toka sayesinde hayalindeki evi alan Demi Spikker ile tanıştıralım. Demi Spikker iki bin yirmi yılının Mayıs ayında Benimle Takas Yap adlı bir proje ile başlıyor. Spikker saç tokasını bir çift ucuz küpe ile değiştirerek ilk adımını attı. İlhamını ise iki bin altı yılında kırmızı bir ataştan hayalindeki eve dönüştüren ve büyük başarılara imza atan Kylie McDonald'dan almış. Spikker küpelerden sonra dört bardağa geçiş yaptı. Ardından bir elektrikli süpürge ile biraz daha büyüdü. Spikker bu adımdan itibaren doğru ürünleri bulmak için eBay, Facebook ve Craigslist gibi siteleri kullanmaya başladı. Önce ticaretlerini SanFransisko çevresinde elden gerçekleştirdi. Ardından da A B D genelinde yolculuklar yaptı. Demi Spikker bu takasları gerçekleştirirken TikTok ve Instagram hesabını aktif bir şekilde kullanıyordu. Tek amacı takipçilerine hayalindeki eve ulaşmak olduğunu belirtiyordu. Spikker bu takaslar sırasında Xbox'tan MacBook bilgisayarlara kadar birçok şey gördü. Arada spor ayakkabılar da takas etti. Tek amacı eve ulaşmaktı tabii. Spikker'ın Benimle Takas Yap isimli projesi ilerledikçe büyüdü ve takipçi sayısı da ciddi oranda yükselmeye başladı. Demi Spikker iki bin sekiz Dodge Caravan'ı üstü açık bir Mini Cooper'la değiştirdi. Ardından yirmi bin dolar değerinde olduğu düşündüğü kolyeyle takas etti. Spikker kolyeyi bin sekiz yüz dolar değerinde Peloton bir bisikletle takas etti. Peloton bisikleti bir Mustang'e takas etti ve Aralık ayında küçük ormanlık bir kulübeye sahip oldu. Kabin, bir Honda C R V, ardından üç traktör ve ona bir yıllık ücretsiz yemek ve yemekli bir parti hakkı veren Chipotle kartına sahip oldu. Demi Spikker yemek kartını kırk bin dolarlık bir römorkla takas etti. Ardından son ticaretini yaparak römorku Nashville yakınlarında kendi eviyle değiştirdi. Böylece hayalindeki eve kavuşmuş oldu. Ne kadar ilginç bir hikaye değil mi? Demi Spikker'ın bu ilginç takas hikayesinden bahsetmişken sizleri online takas platformu olan Swopss ile tanıştırmak istiyorum. Swopss, dilediğiniz ürünü takas edebileceğiniz güvenilir bir uygulama. Ürününüzü çekin, yükleyin ve binlerce ürün içerisinden dilediğinizle takas edin. Hemen şimdi uygulamamızı indirin ve takas dünyasına siz de katılın.